Bizim Cumhuriyet tarihimizde hiç görülmemiş bir şey oldu. İstanbul Büyükşehir Belediyesi, evet söyledik. Vatandaşın derdi varsa koşacaksınız, derdini çözeceksiniz. Ekmek pahalı, alamıyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde ucuz ekmeği var. Ekmek büfesi koyuyor. Nereye? Ümraniye'ye koyuyor. Vatandaşlar daha ucuz ekmek alsınlar diye. Hiç görülmemiş bir tabloyla karşı karşıya kalıyoruz. Vay efendim, burada ucuz ekmek satamazsın. Niçin? İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı bunu yapıyor. E kim yapacak? Onun görevi zaten. Sen veremiyorsun, bırak bari o versin. Türkiye böyle bir tabloyla hiç karşılaşmamıştı. Emin olun. Hayretler içinde, hayretler içindeyim. Ucuz ekmek gidecek ya. Vatandaş ucuz ekmek alacak. Ya senin sevinmen lazım. Yer tahsis etmen lazım. Gelin burada daha ucuz ekmek veriyorsanız ona o imkanı size her türlü imkanı sağlayacağım demeniz lazım. Engel oluyorlar. Bir dilim ekmeğe savaş açtılar bunlar. Akıl alacak şey mi ya? Bir dilim ekmeğe savaş açıyorsunuz ya. Tam bir ibret tablosu.